Anne her yere bakarım tasolarım odamda yok.
Taş oba yok mu? Neyse giderek büyük obaya, sıkıntı yok ya.
Ya tasolarım diyelim sana taso.
Eyvah, kim taş oldu? Hep büyük konuşuyorlar abi, yapacak bir şey yok.
Kazımcan taso nedir ya?
Sebiyabanın orada oynarken de ağlattıydım Sefikcan'ı da yuvarlak abile vuruyordum da döndürüydüm alıyordum Sefikcan'ın bütün tasolarını.
He, hatırladım onu.
Heh, nedir o zaman?
E nereye koyduysan oradadır.
Yani biz sizi ararız.
Gidi Kazımcan, biz gazoz kabağıyla oynardık, gazoz kabağı.
Gidip biz de giderdik inek bekleme.
O Sefikcan'ı benim odaya karıştırırken gördüm. Ha şimdi nerededir o?
Ha orada elinde torbalan uyuyakaldı.
Aha benim taso torbam o ya. Ya arkadaş ha burada 2 dakika uyuyayım dedim. İnsana hiç saygınız yok mu dedin ya?
Ha buna bak, sanki akşama kadar mesai yapay.
Ula uyuyan fil sen benim niye tasolarımı alıyorsun? Kazımcan senin haberin yok mu? Ya haberim oysa sana niye söyleyeyim ki? Sen bilmeyeyim için ben uyur gezer olmuşum artık. Uyur gezerken ha öyle beğendim şeyleri alayım yiyeyim. Öyle oldum. Ne kadar üzüldüm sana anlatamam ya. Ver ha torban bana yalan söyley duyma ya.
Ula Şefikcan sen var ya en iyi oyuncuya taş çıkarsın la.
Aynı daha öyle. <laughs>